E, merhaba Oğuzhan Bey, e, hoş geldiniz. Öncelikle kendinizden bahseder misiniz biraz?
Ben Boğaziçi Üniversitesi'nde Uluslararası Ticaret Bölümünde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda da Girişimcilik Merkezi'nin direktörüyüm. Girişimcilik, pazarlama, inovasyon üzerine dersler veriyorum.
E, teknolojide yerlilik, millilik ve girişimcilik e, başlıklı güzel bir sunum gerçekleştirdiniz. E, burada olmayan e, e, kişiler için e, konuşmanızda e, değinmek istediğiniz noktalar nelerdir?
Şimdi aslında konuşmamda şundan bahsettim. Vermek istediğim mesaj şu. Birincisi, günümüzde artık para yerine daha değerli bir şey var. O da veri. Bu veriyi de en iyi yapanlar, değerlendirenler Google, Apple, Facebook, Amazon gibi şirketler. Hatta Uber, Airbnb, Netflix gibi şirketler ve bizim bu şirketlerden öğrenecek çok şeyimiz var. Ee, neyi öğreneceğiz? Biz aslında öncelikle geleneksel ekonomide olduğu gibi para kazanma odaklı geleneksel işlerle büyümek yerine kendi veri stratejimizi oluşturmayı öğreneceğiz. Çünkü günümüzde zaten savaşlar artık bu veri üzerinden gerçekleşiyor. Mesela Çin, Rusya gibi örnekler, e, bunu aslında güzel ülkeler, bu, güzel örnekler bu konuda. Çünkü dünyada var olan bütün şirketler yerine kendileri alternatif şirketler ürettiler ve özellikle Çin'deki bu şirketlerin büyüklüğü Amerikalı şirketlerin büyüklüğüyle aynı ve e, Amerika artık Çin'den öğreniyor bu konuda. Şimdi biz Türkiye'de şunu konuşuyoruz, işte yasaklayalım mı, yasaklayamayalım mı, ne yapalım? Yani işte Uber'i yasaklansın mı, yasaklanmasın. Tamam, yasaklanabilir ama bizim alternatif Uber'imiz ne? Yani, e, biz burada devlet olarak aslında bu çıkan girişimcilere destek olmamız gerekiyor. E, birçok iyi girişimci var. Ben de konuşmamda aslında bir formül önerdim. Devlet, girişimci, özel sektör ve müşteri formülüyle biz burada yerli milli girişimcinin küresel olmasına fayda sağlayabiliriz dedim. Yeterli girişimcimiz var. Her şey var. Yeter ki bir araya gelsin ve destek olsunlar bunlar birbirine.
Teşekkürler. E, Boğaziçi Üniversitesi Siber Güvenlik Merkezi'nin çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Oldukça önemli buluyorum. Çünkü siber güvenlik e, aslında şu anda günümüzde birçok her, herkesin, her hem şirketlerin hem devletlerin hem bireylerin çok önemsi, önemsemesi gereken bir konu. Yani bireysel bazda baktığımızda şifreler çalınıyor, bütün her şey ortadan kayboluyor. Devlet bazında baktığımızda devletler artık birbirlerinin verisi üzerinden, e, yani savaş top tüfek atmasına gerek yok. E, veriye sahip olduğu zaman aslında savaşmış oluyor. E, şirketler açısından aynı durum söz konusu. Şirketler güvenlerini, sadakatlerini kaybedebiliyorlar ya da bu sayede çok güven sağlayabiliyorlar. Dolayısıyla Siber Güvenlik Merkezi bu konuda farkındalık yaratması bakımından ve bu konuda aslında bilinçlendirme çalışmaları yapması bakımından bence Türkiye'de çok öncü bir rol üstleniyor.
Teşekkürler. E, son olarak bugünkü etkinliği nasıl buldunuz?
Etkinlikte birçok farklı sektörden ve birçok farklı bakış açısından e, sektör liderlerinin gelmesini oldukça önemli buldum. E, şimdi konuşmalarda baktığımızda güzel bir dağılım vardı aslında konuşmalarda. Birbirini takip eden, destekleyen e, bir takım e, konuşmacılar vardı. Böylece aslında bütün güne katılan e, bir dinleyici burada e, üç yüz altmış derece konu hakkında bilgi sahibi olma imkanı buldu. Hani uzun konuşmalar yerine kısa kısa konuşmalarla kısa kısa bilgi sahibi olmak e, gene bu farkındalığı yaratmak açısından oldukça önemli oldu.
Çok teşekkürler bize katıldığınız için. İyi.